Merhaba arkadaşlar, Tektik Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir polinomlar adına mini deneme çözümünü gerçekleştirmiş olacağız. Bazı yayın evlerinden beğenmiş olduğum soruların çözümlerini sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda bize diyor ki şekilde dik koordinat düzleminde kökleri tam sayı olan, önemli nokta burada arkadaşlar, kökleri ne olacak? Kesinlikle tam sayı olmuş olacak. Px polinomunu vermiş ve bana Qx'i nasıl tanımlamış arkadaşlar? Buradaki 10'u karşıya atacak olursak esasında Qx eşittir Px eksi 10 olarak söyleyebiliriz. Burada şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Px polinomundan 10 çıkartmak demek Px polinomunu 10 aşağıya indirmek demek. Ve Qx polinomunun sadece iki tane kökü varmış. Yani x eksenini iki noktada kestiği anlamı çıkar buradan. Px polinomunun kökler toplamı en çok kaç olabileceğini bize soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu 10 birim aşağı indirirsem aynı şekilde taşırım. Şu şekilde aşağıya doğru taşıyabilirim. Ama taşıdığım zaman 1, 2, 3 ve 4 tane kök oldu. Demek ki bu kısımda ne olacak? X eksenin aşağısına gelmeli ki istenilen duruma uygun şekilde iki kök olsun diye söyledim. Burayı silelim hemen. Nasıl o zaman bir çizim yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şu şekilde çizdim. Bu tepe bu aşağıda kalacak ve yukarıya doğru çizimimi gerçekleştiririm. Köklerden biri burada olur, diğeri burada. Burası da aşağı tarafa kalmış oldu. Aşağıya kayması demek, ben bunu ne kadar indirmiş oldum? 10 birim. 10 birim aşağı indirdiğimde bu nokta, yani buradaki nokta 10 birim aşağı inmesi demek şu demektir. Buranın 10'dan küçük olması anlamına gelir. Burası küçüktür 10 diye söyleyebilirim. Peki bunu nasıl bulacağım? İlk olarak buna köklerini A, B, C ve D olarak söyleyecek olursam. Bunlardaki Px'i şu şekilde yazabilirim. Kökleri belli ise x eksi A, x eksi B, x eksi C ve bir de ne ile çarpacağız bunu? X eksi D diye bir çarpan olmuş olacak. Burada şunu söyleyeceğiz hemen. Bu nokta y eksenini kestiği nokta nasıl bulunur? X'e 0 verilerek bulunur. Burası A bu arada. O zaman P0 ne oldu? A çarpı B çarpı C çarpı D oldu. Yani burada çok karaladık ama burayı hemen bir silelim. Bu nokta arkadaşlar A çarpı B çarpı C çarpı D 10'dan küçük olması gerekir. Hangi değerleri verebiliriz? D'ye 4 versek, C'ye 2 versek kaç yaptı? 8. Eksi 1, eksi 2 versek 10'dan küçük olmadı. O zaman ben burada farklı değerlerle yaklaşacağım. C'ye arkadaşlar 2 değil de C'ye 1 versek.
Ne olur? 8 olur ve 10'dan küçük bir değer elde ettik mi? Elde ettik. Başka da bir değer versek arkadaşlar bu sağlanmaz. O zaman A'mız eksi 2, B'miz eksi 1, C'miz 1 ve D'miz 4'tür. Bu da benim neyimdir? Px'imin kökleridir. Bunları toplarsam eksi 2, eksi 1, artı 1, artı 4 daha cevabım 2 ve Denizli olarak bulunur arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Bu da bir grafik sorusu. Ne diyor? X ekseni silinen koordinat düzleminde baş katsayısı 1'miş arkadaşlar. Baş katsayısı 1 ve 4. dereceden en önemli nokta y eksenine göre simetrikmiş. Y eksenine göre simetrik demek arkadaşlar ne demektir? Çift bir fonksiyon veya çift polinomdur deriz. O zaman ben px'i şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Ax üzeri 4 artı bx kare artı bir de sabit sayım olacak diye söylerim. 1'e 40 ve 3'e 40 noktalarındaki polinomun grafiği verilmiş. Bizden ne istiyor? X artı 1'in px artı 1'in x eksi 1 ile bölümünden kalan. O zaman x eksi 1'i 0'a eşitleriz. X yerine ne yazacağız? 1 yazacağız. Gelip burada 1 yazarsak biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Demek ki P2'yi arıyoruz. Bu elimizde bir dursun. Sonrasında bu kökleri arkadaşlar yerine yazarak biz rahatlıkla neyi bulabiliriz? Buradaki denklemi bulabiliriz. Ama ben biraz daha farklı bir yaklaşımla yapacağım. Çift fonksiyon olduğuna göre eksi 1 yazınca da 40 buluruz. Eksi 3 yazınca da 40 buluruz. Hepsindeki sonuç 40. O zaman 1 yazdığımız zaman 40 bulmak için x eksi 1 desek en sonuna 40 eklesek arkadaşlar. Sonra eksi 1 yazınca 40 olması için x artı 1, x eksi 3 ve burada da eksi 3 yazdığımız zaman da 40'ı bulmak için x artı 3 artı 40 diye neyi tanımlayabiliriz? Px'i tanımlarız. Baş katsayısı da 1 olduğu için arkadaşlar buraya 1'i yazdık. Ve soru bitti. Bizden P2 istiyor. X gördüğüm yere 2 yazarsam 2 eksi 1 1. Burada 2 artı 1 3. Buradan 2'den 3'ü çıkartırsak eksi 1. Burada 2 ile 3'ü toplarsak kaç yaptığını görürüz arkadaşlar. 5 yaptığını görmüş oluruz. Bir hatamız var mı diye inceleyecek olursak burada arkadaşlar 2'den çıkarttığımız zaman ne yaptı? 1 hepsi tamam. Sonunda da neyimiz var? 40'ımız var. O zaman P2 yani istenilen eksi 15 artı 40'tan kaç geldiğini söyleriz. 25 ve Edirne geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çift olduğu için bu şekilde zıtları da nedir? Birbirinin aynısı olduğunu unutmayalım. Çift demek tekrar burada yazalım. Fx eşittir f eksi x veya bu p olarak verildi. P olarak da bunu not düşebiliriz arkadaşlar.
Şimdi geldik bir diğer soruya. Px polinommuş. N pozitif tam sayı olmak üzere verilenine göre n'in kaç farklı değeri olduğunu soruyor. Bana x kareyi verdi. Ben x kare gördüğüm yere x yazarak bir dönüşüm yapacak olursam bir düzenleyelim burayı. Px kare eşittir. Burada x'in karesinin 90 bölü n'inci kuvveti olarak yazabilirim. Üstün üstü çarpılır prensibini düşünerek. Eksi 2x karenin kaçıncı kuvveti? 60 bölü n'inci kuvveti artı 24. Şimdi üstte dediğimiz x kare yerine x yazarsak ben px'i bulmam lazım. Çünkü px de bir polinom. Ne yapar? X üzeri 90 bölü n eksi 2x üzeri 60 bölü n artı 24 diye buraya yazdık. Şimdi ne diyeceğiz burada? Şunu diyeceğiz. Ben polinom olması için üstünün ne olması gerektiğini söylüyorum. Doğal sayı olması gerektiğini söylerim. Yani 90 bölü n ve 60 bölü n'in doğal sayı olması gerekir. O zaman ben EBOB diyeyim arkadaşlar. EBOB 60 ile 90'ı yazacak olursam nedir EBOB'ları? 30'dur. O zaman n 30'un bölenleri olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman 30 arkadaşlar 2'nin birinci kuvveti, 3'ün birinci kuvveti, 5'in birinci kuvvetidir. Üstleri 1 arttırıp çarparsak 1 artı 1 kaç tane böleni olduğunu buluruz. 1 artı 1, 1 artı 1. 2 çarpı 2 çarpı 2'den sonucumuz ne gelir? 8 ve Adana olarak gelir diye söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve geldik nereye? Dördüncü sorumuza. Px polinom vermiş. Şimdi az önceki soruda söylediğimiz gibi polinom olması için üssünün kesinlikle doğal sayı olması lazım. O zaman Px polinomuna baktığımızda x eksi 2'ye tam bölünmesi gerektiğini söyleriz. O zaman yani nerenin tam bölünmesi gerektiğini bu üst tarafın. O zaman şunu diyebiliriz. P2 eşittir 0. Çünkü x eksi 2'yi 0'a eşitlersek x gördüğümüz yere 2 yazdık ve sıfırladığını söyledik. Ne yapacağız? Üst tarafta hemen 2 yazarsak arkadaşlar yerine 20 artı 2a artı b eksi 1 sıfırlanacağını söyledik 0. O zaman buradan 2a artı b neye eşit? Eksi 19'a eşittir diye söyledik. Sonrasında ne yapacağız? Bana ne demiş? X artı 2'nin katsayıları toplam 1'miş. O zaman x gördüğüm yere 1 yazarsam katsayılar toplam 1 yazarak buluyorduk. Ne oldu? P3 eşittir 1 olmuş oldu. Sonra hemen burada arkadaşlar gelip x gördüğüm yere 3 yazacağım. P3 eşittir 3 çarpı 3'ün karesi 9, 5 ile çarptık 45. Artı 3a Artı b eksi 1. Paydam da 3 eksi 1'den kaç yap? 3 eksi 2'den 1 yaptı. P3'üm de 1. Burayı düzenleyip bunun altına yazarsak 3a artı b eşittir. Kaç yapmış olur? Eksi 43 yapmış olur. Taraf tarafa çıkartalım. Eksi a eşittir 24 olarak buluruz. Bizden a'yı istediğine göre a'mız eksi 24'tür. Cevabımız Denizli'dir diye söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve geldik videomuzun son sorusuna. Bu soru için arkadaşlar farklı çözüm yöntemleri yapılabilir. Polinomun klasik olan ne yapabiliriz? Bölme işlemini kullanabiliriz. Nasıl? X üzeri 4 artı 2x artı 3'ü neye böleriz? X kare eksi x artı 1'e bölerek çözüm yapılabilir. Ama ben buradan yapmayacağım arkadaşlar. Ben daha farklı bir çözüm yapacağım. Normal şartlarda ne yapıyorduk? Neye bölüyorsak x kare eksi x artı 1'i sıfıra eşitliyorduk. Burada sıfıra eşitlediğimiz zaman x kare yerine x eksi 1 yazabiliriz. Ama daha farklı bir yöntem daha yakalarsak daha da güzel bir çözüm olur. Şunu hatırlayalım arkadaşlar. X küp artı 1'in küpünün açılımı nedir? X artı 1 çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı. X artı ikincinin karesi 1. İkinci kısım buranın aynısı arkadaşlar, farkındaysanız. O zaman ben her tarafı burada x artı 1 ile çarpsam hem sağ tarafı hem de sol tarafı çarparsam. Sol taraf ne yapar? X küp artı 1 eşittir 0 yapar. O zaman x küpümüz nedir? Eksi 1'dir. Dikkat edelim. X küp eksi 1. Sakın ama sakın x yerine gidip eksi 1 yazmayacağız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. O zaman üstteki px polinomunu bir düzenleyecek olursak x küp çarpı x artı 2x artı 3 dedik. Sonrasında x küpün ne olduğunu söyledik. Eksi 1. Gel burada x küp yerine eksi 1 yaz. O zaman yazdığımız zaman eksi 1 çarpı x artı 2x artı 3 olur. Buradan da ne gelir arkadaşlar kalanımız? X artı 3 gelir ve cevap Bursa'dır diye söyleyebiliyoruz. Bu şekilde polinomlar adına sunmuş olduğumuz arkadaşlar mini denemenin çözümlerini size aktarmış olduk. PDF'i de alttan açıklama kısmından rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 5 soruluk bir şey zaten. Hemen güzel soruları da barındırdığı için faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde tüm konulardan 5'er soruluk, 6'şer soruluk mini denemeleri sizlere sunmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.